Evet. E, Akıllı Şehirler e, tabii kongresi e, konsept olarak e, bir kongre e, görünümünde, fakat biz aslında burada bir bilgi paylaşımını daha çok öne çıkartıyoruz ve bir farkındalık yaratmak niyetimiz var. Ama bu kongreyi iyi anlamak için e, neden yaptığımızı çok kısa bahsetmem gerekir. E, bunun çıkış noktası tabii e, şehirlerde yaşayan nüfusun çok yoğun bir şekilde günümüzde artmış olması. Bir örnekle bunu söylemek gerekirse e, şu an e, Türkiye'de e, şehirlerde yaşayan nüfus yüzde yetmiş. E, biraz geriye gidersek dünyada bin dokuz yüz senesinde e, şehirlerde yaşayan nüfus yüzde on üç. Yani geri kalan kırsalda yaşıyor. Fakat iki bin elli senesinde bu rakam dünyada yüzde yetmişe ulaşacak. Şu an yetmişe yakın beş milyon üstünde dünyada şehir var. Ve her sene İstanbul kadar e, dünyada e, her sene İstanbul kadar büyük bir şehir ilave oluyor. Bu kadar hızlı bir şehirleşmenin olduğu bir dünya var. Şimdi şehirleşmeye baktığımızda bu şehirleşme belki gelişmekte olan ülkeler için bir e, sosyalleşme, ekonomik gösterge gibi gözükebilir ama bunun yanında aslında şehirlerin altyapıları buna artık yeterli gelmiyor ve çok daha büyük problemlere karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla yerel yönetimler ve kamu kurumları e, eğitimden sağlığa, enerjiden suya, telekomünikasyona, güvenliğe kadar birçok konuda mutlaka çözüm bulmak ve bu çözümleri akıllı sistemlerle yönetmek durumunda kalıyorlar. Bizim bu kongrede amacımız şu, e, teknolojiye bu noktada çok daha fazla inanıyoruz ve bunun teknolojiyle düzeleceğini düşünüyoruz. Teknolojiyi aslında her alanda kullanarak e, bu yoğun şehirleşmede meydana gelen problemleri akıllı sistemlere dönüştürmek ve bunu dönüştürürken de e, bu kongrede aslında biz ne yapıyoruz? Bununla ilgili iyi örnekleri, e, iyi kurumları burada konuşturmak, deneyim paylaşımı yapmak ve tartışma ortamı sunmak. Bu sayede de aslında diğer kurumların bu akıllı şehirler konseptini daha iyi anlamaya çalışmasını sağlamış oluyoruz. Tabii temelde akıllı şehirleri neden yapıyoruz diye sorarsanız, bu da e, bizim için iki farklı nedenden ortaya çıkıyor. Bir, şehirlerde yaşayan insanların zorluk çektiği durumlarda, işte bu trafik olabilir, altyapı olabilir, bir yığın konuda zorluk çekebilir. Bir, insanların daha kaliteli yaşamasını sağlamak. İkincisi de daha iyi bir gelecek aslında sunmak için akıllı şehirleri önemsiyoruz. Bu anlamda da böyle bir kongreyi iki gün boyunca, işte bizim yaptığımız kongrede yaklaşık elliye yakın konuşmacı vardı. ona yakın oturum yaptık ve iki gün sürdü. Ve hem konuşmacılar hem de katılımcılar keyifle böyle bir kongreyi yaşatmak olmaktan dolayı da mutlu olduğumu söylemek isterim.